Cuma günü Çeltikçi hattı çalışıyordum. Kasaplardan Çeltikçi istikametine giderken şehir içinde kızımız bindi, birkaç yolcu daha bindi. İmam Hatip durağına vardığımızda o şahıs da ücretini vererek bindi. En arkada kızın yanına, en arka koltuğa kızın yanına oturdu. O esnada biz yolumuza devam ediyorduk. Yanımda bir tane vatandaşımız, kardeşimiz vardı. Bana biraz gittikten sonra uyardı. Dedi ki abi dedi bu yaşlı abimiz kızımıza elini tutmaya falan kalktı falan dedi. Tabi o esnada bu kameradan biz takip etmeye başladık. Yani ne yapıyor?
Bu kamera nedir?
Bu kamera normal <clears throat> özel kamera. UKM'nin kamerası buradadır. Kayıt yapan odur. Bu kayıt yapmıyor. Bu sadece kapıyı kontrol etmek için, inip binerken yolcularımızı takip etmek için kullandığımız bir kamera. Daha net gösterdiği için. İleride biraz daha gittikten sonra kızımız elini tutmaya kalktı. Kızımız elini ittirdi. Ben biraz daha gittim acaba dedim yani tanıdığı falandır diye. Bu sefer yandan bacaklarına elledi şey yaptı. Kız gene aynı şekilde tepki gösterdi. Biraz daha gittikten sonra biraz daha farklı şeyler yapmaya başladı. Ben Çeltik Yeni Mahalle'ye vardım. Yeni Mahalle'de parkın köşesinde el freni çekip kapıları açtım. O an aklıma o geldi. O kızımızla o adamı uzaklaştırmak geldi. Kapıları açtım, adama in dedim. Zaten kamera kayıtlarında indirirken falan gösteriyor bütün şeyler.